Acer 3-Man Squad'ı sunar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hiçbir şey vaat etmeyen aslında. Yayındayız işte. Merhaba arkadaşlar. Bugün 3-Man Squad'ın...
Gel. Boş ver gel.
Merhaba falan diye oluyor yani.
Siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
Ama enerjik açılıştı. Tebrik ederiz Fırat Bey.
Başladı programımız.
Yani siz getirdiniz daha ziyade bizi buraya program yapalım diye. Bundan bir ay önce program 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 program. Sizin sayenizde oturduk buraya.
Ben sizi seveceklerini düşünüyorum. Ben kendimi pek sevdiremedim.
Öyle mi?
Sizi sevdireceğimi düşünüyorum.
Yok canım, bayağı seveni var.
yani. Üzerinizden prim yapmaya niyetliyim.
Bitpak diye biliniyorsunuz herhalde Twitch dünyasında.
Evet.
Ben yabancıyım.
Bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Yapacak bir şey yok.
Programda sizinle birlikte inşallah ben de öğreneceğim atmosferin ne olduğunu.
Atmosferlik bir şey yok.
Troll.
Sevdiğim şarkılar açabilirim dendi yönetmenimiz tarafından. <laughs> O yüzden ben de sevdikçe.
Sevdiğim parça buysa. Şimdi para istemenin tam sırası. Şu an ne istersen verecek konumda.
Tam sırası. <laughs> Bırakamayız değil mi çünkü bu saatten sonra?
Barış Evet, Söyle versin. Haksız mıyım abi? Yoksa gider.
Laptop alabiliyor muyum? Ben bunu çok sevdim. Beynim yandı var ya.
Tamam.
Neşelendikçe bunu yapacağım yani program boyunca.
Bu konuklarımızı çağıralım manasına mı geliyor? Saati kaç olduğunu göremiyorum.
Bence artık ufak ufak başlayalım.
Ben çünkü saati ayarlamamışım.
Ben kol saati taktım.
Güzel.
Şimdi gelseler öyle mi hesaplıyorsun yani program?
Öyle <laughs> o yüzden sordum.
Gibi.
<laughs> Şimdi gelseler iki soru.
Şimdi gelseler ne kadar konuştururuz, ne yaparız? Bir de 4 kişiler biliyorsun.
Bir de kalabalıklar aynen.
Ama çok keyifli konuklarımız var.
Aynen.
O zaman konuklarımızı çağıralım mı?
O zaman bence tam zamanı.
Çağıralım bence de.
Ne oldu? Abi hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz abi.
Görünüyorsun. Olsun. <laughs> Yani samimiyettir.
<laughs> Aynen kardeşim. İyidir yani.
Peki en şeyi hangisiydi mesela gelenlerden en güldüğünüz, en eğlendiğiniz?
Sonat. Sonat. <laughs> O yüzden ekibi aldık.
Ekibi aldılar bizi. Tuzakmış mı?
Ya Cenk Erdem bizim için şeydi değil mi? Gelip ders verdiler zaten.
Son noktaydı ya.
Yazıklar olsun.
Ya onların
Hakikaten.
Yargı dağıttı adamlar.
büyüdüğümüz için biz burada da üst üste konuşacağız o yüzden.
Evet.
Ya böyle bir isim değişikliğine falan gittik.
Ha, evet.
Bazı televizyon kanalları böyle logosunu falan değiştirir, yeni içerik falan der ya.
Vergi
Ama hepsi aynı şey olur.
Evet.
Biz de aynen öyle yaptık. Yani yeni içerik, yeni renk ama aynı içerikler oldu.
Değiştirdikten sonra da şey oldu. Biz böyle şey sanıyoruz. Yani herkes aa süpermiş falan diye takip edecek. Böyle <laughs> millet şey sormaya başladı. Abi ne oldu sizin kanal falan. <laughs> Tanıtımını da yapamamışız yeni ismin falan. Bir süre insanlar bulamadı Yok çıkıyordu.
Kanalın linki değişti ama arattığın zaman çıkmıyor muydu? Eski ismiyle?
Aynı şeydeydi.
Bayağı
Post 42'yi öğrenmeleri zaman aldı.
Abi araştırdık sizi. Hiçbir şey bulamadık aklımda. Ne ayaksınız?
Yok abi.
Amerika'nın oyunları falan.
Toplattık onları bize.
Bayağı.
Gerçekten çok az şey var. Bir de benim bir merakım var. Bir Instagram sayfanızda sadece Soner Sarıkabadayı'yı <laughs> takip etme durumu var.
Ha ya.
Bir
Bizi geri takip ediyor mu Soner Sarı?
Ediyor.
Ediyor değil mi?
Twitter'dan takip ediyordu. Yani o garip aslında. Onu konuşalım bence. <laughs> Onun bizi takip etmesi daha saçma.
İdol durumu falan mıdır? Nedir abi sadece?
Ya en başta aslında böyle çok yani birini takip edelim ya dedik, hani kimi etsek falan diye. Bir de çok romantik sözler falan paylaşıyor ya, böyle garip garip aforizmalar falan, bir gece yarısında böyle tuhaf mesajlar atıyor falan, çok hoşumuza gitti. Birini takip edeceksek bu adam dedik. <laughs> Çok seviyoruz kendisini bu arada. Keşke gelse hatta.
Instagram'da bir aplikasyon vardı.
Skynet bunun için geliyor dünyaya.
İnsana böyle fotoğrafını çekiyorsun, kas yapıyorsun kendine. Reklamını gördüm, indirdim.
Oradan aklıma geldi zaten.
İndirdim ben de. Ha.
Niye?
Gittim bir çıplak fotoğrafımı çektim.
<laughs> Abi onu bir görmek lazım.
Abi göğüs kası için 2 dolar daha. İşte karın kası için 6 dolar. McFit'in parası çıktı yani. Bununla uğraşılır mı? 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar.
Ben işte programa başlamadan önce ATV'de çalışıyordum editör olarak. Güzel günlerde onlarda. <laughs> Hala şu an izleyen varsa çağırın beni geri.
Gözleri doldu anlatırken.
Mehmet abi, Furkan abi canım.
Ne güzel günlerimdi onlar.
Sonat abi neden storylerine hiç konuşmuyor?
Ben normalde de çok konuşmuyorum. Story'de de genelde arkadaşları çektiğim için hani diyecek bir şeyim yok. Yani bu işte yani. Bu yüzden her şey sebebi bu.
<laughs>
Onların hepsi birer yardım çığlığı aslında.
Artık anlayın 75.
Hide the pain
story'de beni.
Evet.
Ya biz Sonat'ı başta hani şey yapıyor böyle hani dışarıdan bize bakan adam, birazcık daha böyle rahatsız olan adam falan diye hani rol yapıyor komik olsun diye zannettik. Kameralar kapanınca da böyle davranınca anladık gerçek oldu.
1,5 saat telefonuna bakıyor.
Sonat abi neden zayıf diyor. Onun yemeğini mi yiyor diğerleri diyor.
Ya ben hepsinden daha kiloluydum ya. Ben 127 kiloydum. Üniversite 1'de.
127
Ben gözlemimle
Ben de gördüm, ben de
Ben de fotosunu gördüm, şaşırdım. Yani.
Sınıf arkadaşı.
Konuşamıyorum.
Yani hep 127 kiloydum da bir anda indim değil.
İşte o yüzden geçmişimizi bulamıyoruz.
Yani bir ara öyle bir kilo aldım.
Yani hardcore gamersınız aslında. Hep oynuyorsunuz oyun. Yani zaten işiniz o. Ama neden az oyun videosu çekiyorlar demişler.
İzlemiyorlar.
Doğru işte bu yüzden. Bana da diyorlar ki niye oyun oynamıyorsun yayınlarda? Abi izlemiyorsunuz diyorum. Yok yok oyna diyorlar. Bir geçiyorum yarısından çoğu gidiyor. Ulan beni niye kandırıyorsun?
Çıkıyorlar.
Evet abi yine oyuna soktuk geri zekalı. Çıkamıyorum. Sürekli aynı şeyi yaşıyorum ya.
Dur dur bak şimdi nasıl oynatacağım bunu diyor. Bak şimdi bak bak diyor.
Neden 42 diyorlar hakikaten niye 42?
Sorulmamıştır diye bir soralım.
Yok genel sorularda yazıyordu zaten de şimdi herkes neden 42 diyor.
Ya Berk onunla ilgili bir basın açıklaması hazırladı, onu okuyacak.
Biliyordun değil mi bunun geleceğini?
Canlı yayında kesemiyoruz.
Lirik dans gösterisi
kesiyoruz genelde. Şaka oluyor. Şimdi kesemedik.
Konya'dan abi.
Çünkü yani.
Konyalıyız abi.
Konyalıyız diyebiliriz.
Konyalı değilsiniz ki biz baktık ona.
Değiliz abi. Evet.
Yalan
Yalan söylüyorum.
Çorumlu muydu, Çorlulu muydu?
Bir daha sor 5 dakika sonra gene
Bir şey diyeceğim, dördünüz, ya üçünüz Çorlulu, biriniz değil değil mi?
Yok, o yok grubu abi.
Ha pardon o müzik grubu tamam.
Bas gitarı kim çalıyor burada şu an?
Yanlış çağırmışlar.
Fırat'ın hafızası burada bitti abi.
Ben bana bu arada falan.
Bir dakika 42'nin sebebini öğrenemedik. Oğlum bu kadar gizli bir bilgi olamaz.
Berk gayet güzel bir şekilde şöyle yaptı ya Konya işte.
Meraktan öleceğim.
Yani Konya
Konyalı değilsiniz
Konya Olması sizi mutlu edecekse Konya olsun.
Ağza güzel geliyor belki. Hani.
Ben cevabımı aldım. Küfüre gidiyor iş çünkü. Ben sordum aldım cevabı. Konya diyor adam.
Tamam peki. Mehmet'im 2220 Instagram'dan sormuş. Sapık abi Sonat'a neden sapık diyorlar? O da demiş.
Türkü isteyecekmiş gibi bir var ama.
Ya ben ilk Soğuk Savaş'a çıktığımda ki ben ilk 10 Soğuk Savaş'ı izleyemedim. Yani benim çıktıklarım dahil. Çok utanıyorum kendime bakmaktan. Ki arkadaşlarıma bakmaktan da utanıyorum.
Sen genelde utanç yaşıyorsun burada.
Evet. yani.
Onların adına da utanıyorsun.
Tabii. Yani normal hallerini bildiğim için orada ya bu ne tipe bak falan diye izliyorum. Ben şey dedim. İşte Soğuk Savaş'ın
Ulan siz de beni böyle izliyor musunuz?
Evet.
Allah belanızı versin.
Soğuk Savaş'ın işte gel dediler hani böyle bu ismini bulduğum programa bir konuk ol dediler ikinci programda. Ben de ne yapıyorsunuz ki orada dedim. Bana iki tane video attılar. Biri bunların yaptığı ilk bölüm, diğeri de orijinali. Neydi?
Dead Jokes.
Dead Jokes formatını. Ben bunları görmemek için diğerini açtım. <laughs> Diğerinde de çok böyle belden aşağı espriler yapıyorlar. Ben de o sırada ATV'de çalışıyorum. ATV'de de biliyorsunuz insanların belden aşağısı yokmuş gibi davranılır. Ben de oh be dedim hani belden aşağı bir yardıralım şurada. Bunlar hiç yapmıyormuş.
Cumartesi gecesi.
Bunlar normal işte Mario Kart falan diye espriler yapıyorlar. Ben işte orada Ruslar, Milfler falan espriler yapınca abi kaldı.
Sen de geldikten sonra o 3 aylık arayı vermek zorunda kaldılar büyük ihtimalle.
Ay ay. Güzel oldu be. Biz nasıl hızlı bitti gördün mü?
İyi ki geldiniz çocuklar.
Vallahi.
Baklava yemişiz.
O zaman bizim böyle kalkmamız lazım.
O vardır hadi.
Onlarla ben de gideceğim. Ha bu ne ya? Bunu anlamadım. Burak Aydın Zıbın Twitter'da ban yemek için neden bu kadar uğraşıyor?
Konya ya işte.
Küfür şey mi?
Şapka da güzel.
Et ya. Et
Abi açtı ya.
Abi bu arada yaşlar kaç? Ona göre saygı gösteririz belki büyük pardon.
Estağfurullah. Benim 29 abi.
90'lıyım ben de tam hesaplayamıyorum onu.
İşte 29 diyorum ben. Daha büyük şey yapıyorum.
29.
29. Ben 28 aslında.
Herkes
Bizim yaşı aynı değil.
Yanlış hesap Oğlum sen gerizekalı, sen bir yaş büyüksün.
Nasıl
Hayır ben Mayıs'ta 30 oldum.
89'lusun ben 90.
Hayır ben 90'lıyım.
Ben 89.
Bu grubu bunun birbirine düşüreceğini hiç düşünmemiştim.
Hayır ben 90'lıyım.
Sen de mi 90'lısın? Evet. Sen kaçlısın?
89.
Sen?
90.
Sen niye bir aynı yaşta izliyorsun?
Oğlum ben 30 olacağım. Siz 29 oldunuz.
Tam 29.
Oğlum tamam işte sen 30'sun.
Sen 30 olacaksın.
30 olmadım daha.
Oğlum hesaplasana geri. 2019'dayız.
Ama daha doğum günüm gelmedi. Doğum günüm gelince 30
Tam gelmiş gibi.
Doğum günün ne zaman?
15
Çok ilginç bir şey izlemiyor muyuz ya?
Şaka abi saniye.
Diye bağırıyor böyle.
Şunu bir çözelim de.
Evet abi bizim bunu bir çözmemiz lazım.
Laf çıkartıyorlar böyle aniden.
Ben dedim bu soru bozar dedim ortalığı işte.
Senin kanal zaten tam erkek kanalı. Ya kamyon sürüyorsun ya futbol. Ne zaman girsem hep ben Yayınımdan sonra senin yayına geçiyorum.
Tır sürüyor.
Yan tarafa açıyorum. Hep kamyon.
Onu anlatsana Buğra. O kamyon sürmedeki o
Oğlum o çok ilginç bir şey. Manyak gibi kilitleniyorsun izlerken de.
inanılmaz şekilde arkadaşlarından şey var oynayan sabahlara kadar. Olayı yani seni tutan ne?
Ya biz şöyle Kamyon yani Euro Truck işte onu oynayanlar ikiye ayrılıyor.
Hakikaten öyle herhalde.
Biz de Ekip içerisinde de ikiye ayrıldık. Bir tanesi hiçbir kural olmadan <laughs> falan diye böyle.
Benzin gittiği yere kadar.
Berk'in yayınları o şekilde mesela. Yani 200 ile giden bir kamyon var böyle ama herkes sakin muhabbet ediyor. Böyle gidiyor.
Ben de böyle sarı kabadayı çalıyor.
Ben de full hani simulation böyle hani bütün sinyal vereyim işte 50'yi geçmeyeyim falan. Bende de böyle inanılmaz ağır şey falan.
güvenli
Online mi oynuyorsun?
Yok, online Single oynuyorum.
oynamıyorum. Online oynasan yapamazsın onları.
Belki
Yok, yaparım gene ben bir şekilde.
Banlıyorlarmış, ben giremedim bir türlü.
Orada şey güzel abi yani abi her an kaza yapabilir ya bu adam. O yüzden izliyor herif yani.
Bir şey olacak diye bekliyorum ama olmuyor.
Evet yani.
Olunca kapatıyor. Gece 3 değil mi? Oh be devirdi sonunda.
Hocam toparlayabiliyorsun.
Şu erkek kanalıyla ilgili de bir şey söyleyeyim. Benim kanal hakikaten öyle bir şeye dönüştü. Biri bana tavsiyede bulundu. Dedi ki abi insanların istediklerine göre değil. Sen ne yapmak istiyorsan onu yap dedi. Böyle oldu sonra. Yani. Ben de buradan söylüyorum. İnsanların istediklerine göre yapın arkadaşlar.
Ben de aynı fikirdeyim. Bak kendi sevdiğin oyunu oynamayacaksın yayıncılıkta. Çünkü tutmuyor ya da istemediğin bir yere gidiyor yani olay.
Ben geçen böyle ben dedim şunu oynayacağım bugün fikrimi değiştiremezsiniz falan atar yaptım chat'e böyle. Sonra oynuyorum böyle lan şurayı nasıl geçeceğiz falan diyorum cevap yok chatte böyle.
Olmuyor ama işte. Değil mi?
Kimse izlemiyor.
Ondan sonra niye linç ediyorlar?
Ben anket yapıyorum. Ne oynamamı istersiniz diyorum. İşte şu oyuna 900 oy geliyor. Oyunu açıyorum 300 kişi izliyor.
Evet, evet.
Nerede oğlum kalan 600 kişi?
Onlar demokrasi seviyor sadece yani. Vatandaşlık görevini yapıyor.
Mesela Twitch'te chat'i en rahat okunan Fırat'tır. Yakıt, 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 yakıt.
Evet abi, yakıt yakıt boncuk yakıt yakıt boncuk adam ne zaman gelecek? Başka bir şey yok ya. Kod verkel yazmaya başladılar işte biliyordum.
Al işte.
Durup durup benden kod istiyorlar. Vereceğim. CX 4 yazın.
Ya sen ama Johnny'ye benziyorsun abi.
Benziyor.
Ya gurur duyarım biliyor musun?
Gurur.
Dediler Johnny Sins gelmiş abi. Hoş geldin.
O değil, o Johnny değil.
Hangi Johnny ya?
Riot Games sunucusu Johnny. Yanlış mı hatırlıyorum?
Öyle dönmez o da.
Riot Games
Evet, Johnny Sins'e benzettiler.
Toparlamam
Ne güzel bir yerde kalmıştık.
Bir dakika sapık abi diyoruz.
Neden sapık denildi?
Ama sen de sapık diye.
Sessiz storyler başlıyor bundan sonra.
Riot Games'in bir sunucusu var. Adı Johnny diye hatırlıyorum. Ona kel kod ver o ya.
Vardır, vardır,
Tabii tabii. Bak.
Aynen kanka.
Bu arada Kel Kodvero doğru.
Alkışlıyorum.
Ama Johnny Sins'e benzetmişlerdi onu.
Johnny Sins bir aktör bilmeyenler için.
Berk'in eski sevgilisini bulduğumuz bir
Şu an yazıyoruz bu arada senaryoyu.
düşünüyorum. Evet.
Böyle başlar.
Vay ne demek ya? Şeklinde sahneler var.
Nasıl yok? Nasıl para nerede? Falan gibi şeyler düşünüyoruz böyle. Yani daha bir halkı yakalamak.
Dünya üzerinde bir tek beni güldürüyor sanırım ama.
Paranın arabada unutulduğu falan. Araba gidiyor böyle. Öyle sahneler.
Türk sineması son 10 yılında hani mafyasız bir komedi filmi. Sanki herkesin her sene mafyayla bir kere başı belaya giriyormuş gibi hani iki arkadaş mafyadan borç.
Evet ya.
Lan bu kadar kolay mı bu mafyaya girip yani 20 bin dolar aldım ödeyemiyorum.
Mafyada herkese para vermeye hazır değil mi yani?
Bu nasıl mafyalık ya? Her yerde silah. Bütün komedi.
Sonat'ı mafya kaçırıyor ama Sonat mutlu. Almayın, kurtarmayın.
Sanmayın sanmayın. 500 bin dolar. 600 de. Vardır onlardan.
Diğerinin işe yaramaması çok komik. Gelmiyor böyle.
İşkence gülüyor.
Oğlum tam parayı ödediler gitsene.
Otostopçunun galaksi rehberinden mi bu 42?
Konya.
Orada da geçiyor.
Konya dedi ya adamlar.
Barış abi yaşlı ya, gitmiş orada araştırmış, uzun uzun bir şeyler yazmış. Değilmiş, tamam. Fırat abi sorar mısın? Soğuk Savaş'ta arkada açtıkları dayının olayı ne? Ha lan hakikaten evet ya.
Harbiden ya. Beyaz saç.
Bu bir karakter Hide the Pain Harold diye. Adam aslında bir doktor değil mi?
Yok ya şey, ya tam işin ne olduğunu bilmiyorum da hani bu fotoğraflarda kanser rol Shutterstock'ta falan evet.
Shutterstock gibi siteler var ya böyle. Yani oralarda bir model aslında.
Sadece şey, ünlü olmasının sebebi çok acılı gülümseyen bir adam yani çok acıklı gülümsüyor.
Hide the Pain oradan geliyor. Gülümserken gözleri ağlıyor.
Ağzı gülüyor ama hani Buradan yukarısı ağlıyor,
Aynen.
Kestiğin zaman.
aşağısı gülüyormuş.
Telif ödediniz mi ona?
Ya
Çünkü telif yeme durumu var değil mi ondan? Bayağı dayıya ödüyorsunuz ha.
Vay be, ne güzel işler var.
2 ay ara verdik.
Evinde otururken.
Ulan ne güzel ha.
Evinde oturuyoruz. Türkiye'den bir telefon. Soğuk Savaş buyurun. Gözünüz gülüyor, yüzünüz ağlıyor. Ne diyorsun diyorsun. Parayı yatırıyorlar, peki diyorsun.
Diyorsun sen ya? Abi siz Hide the Pain'siniz. Ne? Boş ver abi. 100 dolar. Tamam.
Tamam
100 dolar iyi para.
Adama bireysel ödemedik canım. O Shutterstock gibi sitelere o adam kendi fotoğraflarını ya da bir ajans gönderiyor.
Stok görsel sitesi.
Sen Shutter'dan alıyorsun.
Tabii canım.
Zaten bireysel arasak izin vermezdi büyük.
Aynen. Bu arada sıkıldığınız an ikinci konuğa geçebiliyoruz. Onu söyleyeyim ya. Bana kulağımda
Sonat'ta bir sıkılma var hafiften.
Bayan
Kanalı da bırakın.
Alalım mı sıradaki konumuzu?
Alalım, sıradaki konumuz gelsin o zaman.
Bence zamanı. Cem Gelinoğlu bizlerle, buyursunlar.
Bir şey dedi Arzu. İnşallah gelmiştir Cem.
Hoş geldin.
Hoş geldin Cem.
Programın şeyine göre. Şunu
Hayırlı uğurlu olsun beyler, çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Anladım.
Şunu sana veriyoruz. Bu panik butonudur.
Güzel, ben yöneteceğim.
Aynen yani programda sıkıldığın bir an, hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman basıyorsun.
Ben de chat'i açabiliyor muyum? <laughs> Ali Kundilli 3 gelecek mi sorusu. Hatta en son <laughs> şey yazmış çocuk. Abi ben Ali Kundilli 3'ün senaryosunu yazdım. Görüşelim.
Hani sen madem yapmayacaksın ben yaptım hani çek diye mi?
Evet, görevimiz tehlike 5'i yazsaydın kardeşim.
<laughs> Madem bu kadar vaktim var.
Evet. Peki beyler, insanlar şunu merak ediyor.
Bilmiyordum
Cringe.
Ha, dur Twitch hikayesine geleceğiz.
Evet, bu hikaye hiç ya. Cringe, lootlamak. Lootlamak emmek biliyorum yani. Biri öldüğünde Fortnite'da falan.
Evet. Ha, Fortnite oynuyor mu?
Abi biraz oynadım. Bende Xbox var. Biraz oynadım abi. Ben onun böyle ölme oyunu olduğunu düşünmüştüm başta. Hani ben öleceğim, ondan zevk almam lazım falan gibi bir şey.
kim ölürse o kazanıyor
Meğer sen de vurabiliyormuşsun birilerini ama öğrenmek için.
Abi konsolda çok zor işler.
Abi çok zor.
Bir de adamlar müteahhit ya, görmen lazım. sen nasıl oynuyorlar biliyor musun?
Tabii canım. Aynen öyle ya.
But diye böyle çıkıveriyor 5 katı.
Müthiş. Ben merdivenlerden hep onları takip ederekten
Sen duvara buraya mı koyayım diyor.
Nereye gidiyorlar?
Allah güç kuvvet verdikçe.
Ölmeden son ikiye kalırsan.
Abi çok zor bir oyun da.
Son ikiye kalırsa zaten iyidir.
Sonu gelmez yani.
Çok zor.
Onu öğrenmeye çalışırsan olmaz.
Saklanarak.
Bir de komediye küsmüşsün, onu sorayım ben de. Hani oradan
Ya komediye küstüm dediğim şu, 2008 yılında İstanbul'a bir gelişim vardı beyler. Hani çok umutlarla gelişim vardı.
Nereden?
Düzce'yim. Düzce'den bir geldim ve şey, ilk hafta Star TV'nin komedi performans bir programı vardı henüz çekilen. Onda en iyi performans seçildiğimi söylediler. Böyle hani stand-up üzerine falan.
<laughs>
Ne oluyor lan dedim ya dedim.
Öyle bir gazla gelmiş ki.
Sonra Bir iki toplantı falan oldu.
kolay mı?
Aa size televizyon programı yapacağız işte böyle güzel bir ekiple falan.
Aa ne kadar kolay oldu lan dedim. İstanbul'a geldim ikinci hafta falan. Sonra bekledim bir 3 hafta daha. Arayan soran yok. Aradım, ne oldu dedim program. Aa o iptal edildi, sizin haberiniz yok mu dedi.
Söylememiş.
Hiç ben nasıl haberim olsun, bana söylemediniz ki falan.
Hani biz size döneriz.
O zaman tabii şey heyecanla bütün akrabaları, herkesi, bütün arkadaşları aramışım. Herkes bana diyor ne zaman falan. Yok dedim artık aramayın beni falan. İşten de ayrıldım.
Akrabalara küstün.
Kız arkadaşımdan da ayrıldım falan filan. Bir yer yatağın üstünde buldum kendimi. O zaman dedim ki yani burası böyle bir şey değil. O kadar kolay değildi zaten. Öyle bir küçük şaka.
Yani.
Öyle işte. Yani bizde durumlar böyle.
<laughs> Öyle işte mi? Peki
Ay. <laughs> Post 42'nin şakalarına ben şöyle giriyorum. Dur bakayım neymiş ya. Ha komikmiş falan. Çünkü Gerçekten komik olduğunu biliyorum.
oyunları bilmiyorum.
Ortamdan anlıyorum. Ama oyunun adını bilmediğim için önce onu anlıyorum falan. Sonra ikinci kez gülüyorum şakaya falan öyle. Seviyorum ama.
Gamer dünyası.
Hepsi gamer. Onu seçme, beni seç. Şimdi ne seçeceksin abi anlatıyorum. Hem de bir yandan da ilk defa olduğu için bizim izleyici de öğrenecek bunu. Bizim üçümüzde de birer tane ürün var. Masada da bir tane çek var.
Evet.
Senin yapman gereken iki tane ürünü eleyip masadaki çekle ürün arasında kalman. Yani bunları eledim, bendesin.
Anladım.
Sonunda da ürünü ya da çeki seçeceksin. O da senin olacak. İster senin olsun, istersen çete çekiliş yap. Ne istersen yapabilirsin.
Aynen. Bizim yapacağımız şey de sana kendi ürünlerimizi artık itelemek mi, vermek mi? Onu...
Anladım. Böyle güzel bir yarışma görmedim ya. 3 kişi bana hediye vermek için <laughs> mücadele.
Benimkini alman lazım. Sevgilin var mı?
Yok.
Tamam. Güzel, güzel. Bak iyi.
Veriyorsun, ne veriyorsun?
Çok iyi. Bu sağlayan bir şey.
Veriyorsun, ne veriyorsun?
Dur anlatıyorum.
Biraz havalılıktan bahsetti de.
Abi havalı olduğunu biliyorum. Sen havalı bir adamsın. Yani seversin böyle takılmayı.
İhtiyacım olduğu için. Daha havalı.
Estağfurullah. Ben estağfurullah. Bak nasıl connect kurulur gördün mü?
Şimdi o arkadaş şeyini kullanıyor. Kontenjanını kullanıyor ama pişman olursun.
Ama ışık mışık.
Evde yalnızken kullanabilir.
Evet.
Duş yaparken bile kullanabilirsin.
Duş yaparken.
Evet.
Belli ki yalnız kullanılacak bir şey yani.
Arkadaş ortamında da kullanabilirsin. Sahilde arkadaşlarınla otururken de kullanabilirsin. Arabada da kullanabilirsin. Her yerde oğlum kullanılmayacak bir tek uzayda kullanamaz. Onun da sebebini söylersem anlaşılır.
Ben tasarıma çok önem veririm.
Yani ürünü gördüğün zaman diyeceksin ki bununla story çekileyim koyayım. Öyle bir tasarım var üründe yani.
Allah Allah.
Ya o kadar. Onu taglersin.
Kendine unique bir tasarımı var, tamam mı?
Unique, munik.
Ya hocam adam tasarımcı.
Heyecanlandırdı Evet.
Tamam mı?
Benim ürünüm sabah uyandığında eline alacak. Akşam yatarken de elinden bırakacak. Yani bütün hayatın- <laughs>
Öyle bir ürünüm var. Öyle bir ürünüm var. Şimdi
Benimki en iyi ihtiyaç bulduğun zaman da kullanacağım bir şey abi.
bu işte daha iyi.
Hayır ama o şekilde yönlendirme. Yönlendiremezsin.
Ya oğlum öyle ama benim.
Bu şekilde değil yani. Ürüne soruyorsun. Ne yapayım ya diyorsun.
O kadar.
Ben daha ne söyleyeyim? Ne yapayım ya diyorsun. Diyor ki şunu yap. Ve yanılmıyor ürün ya.
Allah Allah.
Çok ilginç. Bence artık birinden vazgeçmeli.
Bence birinden vazgeçmelisin.
Yani-
Sami seni çok seviyorum ama senden vazgeçiyorum.
Kalk git lan buradan.
Teşekkür ediyoruz.
Yürü.
Teşekkür ediyoruz. Sami. Toplantılarda özellikle kullanacağım bir şey yani.
Seninki Fırat.
Toplantıda Eğer atıyorum sunum yapacaksan ya da bir ihtiyaç öyle bir şeyse kullanabilirsin.
Evet.
Alttan sana hoş bir şey yapar. Keyif verir.
Aa. Güzel. Alttan alt.
Alttan sana hoş bir keyif verir mi?
Evet.
Evet abi.
Komşu mu? Ne <laughs> falan.
Mesela neye ihtiyacım var şu hayatta, şu aralar en çok?
Sevgiye, şefkate. Öyle bir şey var mı sizin?
Ya benim ürün o kadarını vermeyebilir ama.
Duygu var diyorsun. Duygu önemli.
Bak ruhun ne isterse onu, sinirlenmek bile istesen onu da alırsın.
Evet.
Öyle. Öyle lan ne?
Yani gerçekten umut tacirliği ya bu.
Ama öyle. Oğlum duşta kaç şey kullanabilirsin?
Aradığımız şey.
Arap sabunu mu vereceksin? Ne yapıyorsun anlamadım ki ben yani.
Arap sabunu olsa arabada nasıl kullansın?
Duş, duş, duş. Bu neymiş ya?
Düşün yani evde en az kullanılan ürün duşta kullanılır.
Evet.
Su geçirmiyor benimki de, tamam. İlla istiyorsan benim ürünümü de duşa sok. Gerek yok da.
Duşa sok ne?
Sok ya.
Arkadaşlar. Ya ben bazen öyle seviyorum duşa girmeyi ürünlerle <laughs> gibi.
Duştayken kullanabilir dedim ayrıca. Benimki ürüne girmiyor.
Öyle bir durum yok tabii de.
Ürünle duşa girmiyorsun. Sen duştayken de kullanabiliyorsun diyorum.
Ürün kendi kendine de mi girebiliyor?
Hayır ya dışında duracak o.
Nasıl? Ha, anladım.
Biri otomatik Arap sabunu yazmış.
Evet.
Otomatik Arap sabunu değil.
Senden hayatım boyunca vazgeçmeyeceğim için en azından bu ürününden vazgeçiyorum.
Ürününden vazgeç.
Ulan bir duş jeline gittik iyi mi yani?
Görüşürüz kardeşim.
Parayla beni üzemezsiniz. Seni seçiyorum Fırat.
Çok güzel be.
Vay be, aldı ürünü vallahi.
Evet be. Bak çeke, bak çeke mutlu ol.
Vallahi.
Bakıyoruz çeke.
Neymiş?
Nasıl ya? Falan parayla beni üzemezsiniz dedikten sonra. Ne kadar?
100 TL çıktı.
Göstereyim mi?
Tabii tabii.
100 TL.
100 TL hediye çek çıktı. Şimdi benim ürünü göreceksin birazdan.
Vay.
Chat görmüştür onu zaten.
Ya inşallah karşılar şu duş işini falan.
Sevinç çığlıkları atabilirsin. Güzel ürün.
Bakıyoruz. Benim bir tane çok sevdiğim bir amcam var. Daha doğrusu amcamın oğlu ama yaşça benden çok büyük olduğu için hep çocukluğumuzdan beri amca diyerek büyüdük. Eve bir gün geldim. Annem şey dedi. Metin abi kaza yapmış dedi. Metin abi de aslında benim amcama da Metin abi dediği için bizim mahallede onu da çok severdim. Çok tatlı bir insan. Başka bir Metin abi var. Onu kastetmiş. Ben de heyecanlandığım zaman acayip panik olan bir adam ve Metin abi kaza yapmış, amcam kaza yapmış falan böyle heyecanlandım gittim falan. Baktım evde yengemle bir şey konuşup gülüyorlar falan. Bunlar nasıl insan olmuş, ne olmuş bunlara? <laughs> Benim amcam kaza yapmış, bunlar burada içeride eğleniyor falan. Atladım arabaya. Böyle yardıra yardıra hastaneye gidiyorum. Gittim acilin önündeyim, arıyorum. Nerede amcam, nerede falan filan. Bizim mahalleden başka arkadaşlar görmeye başladım.
Dedim kesin kaza var.
Hatta kaza yapan Metin abinin torunu da benim arkadaşım. Onu da gördüm. Kardeşim ne haber falan. İyi dedi ya, dedem dedi kaza yapmış dedi. <clears throat> Onun için geldim. Ne diyorsun? Benim de amcam yapmış falan. <laughs> Aslında onun dedesi tabii.
Son noktaya kadar götürecek.
Geçmiş olsun falan sarılıyoruz. Bakıyorum mahalleden başka başka insanlar. Ulan benim Metin amcam orada oturmuyor çünkü. Başka bir yerde oturuyor. Tanımıyorlar ama gelmişler sağ olsunlar falan. Bir heyecan yaptım. Ne kadar seviliyormuş falan diyorum amcam. Halbuki onlar Metin abi için gelmişler. Mahalleden tanıdıkları için.
Ne zaman fark ettim? Bayağı gitti ama. Hastanede dolaştım bayağı.
Gitti tabii ki. En komik an şuydu yani. Kaza yapan Metin abinin çocuklarıyla birlikte amcam da dikiliyor. Durumu tartışıyorlar. Ben çocuklarının yanına gittim. Kaza yapan adamın çocukları. Metin amcam nasıl dedim amcama. Adamlar baktı, Allah Allah dedi, babamla ne nasıl bir şeyleri vardı bu kadar. Metin amcam nasıl falan. Benim amcam da bir terslik olduğunu anladı. Şu anda dedi şeyde yoğun bakımda bir sakin ol falan. Nerede görebiliyor muyuz Metin amcam? Ya abi çok salakça o heyecanla yani bir an önce görmek istiyorum amcamı ama çocukları daha soğukkanlı benden yani Metin abinin. Sonra öğrendim ki bizim mahalledeki Metin abiymiş.
O zaman arkadaşlar programı kapatacağız birazdan.
Aynen. Cem Gelinoğlu'na
çok teşekkür ediyoruz vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Olduğu için çok teşekkür
Nice bölümlere diyelim.
Kırmadan geldin. İnşallah abi, inşallah.
Takipçilerinizle nice senkron dolu, <laughs>
İnşallah.
İnşallah.
sevgi dolu,
Beraber kapatalım.
Yani ilk programlar bizim için öğretici olacak zaten.
eğlence dolu. Teşekkür ederim. Ben yalnız hediyeyi almadan buradan çıkmayayım sonra.
Şunu hemen isminizi verin orada
Ha, tamam.
O hazırdır orada.
Sonra şey oluyor, dışarıda bu işler biraz değişiyor da.
<laughs> Bir hafta önce gelir.
Acer 3 Man Squad'ı sundu.